Merhaba arkadaşlar, Rainbow Six Siege'in yeni sezonundayız. Bu arada chat'tekiler YouTube'a girdim şu an birden. Rem geldi. Yeni bir Koreli operatör. Huhu, en sevdiklerim. Ee, Rem'cim heh, canım benim. Oynarken göreceksiniz zaten. Hi YouTube. Aynen. Çok hızlı bir şekilde Hi YouTube. Arcade oynuyorduk az önce. Ee, silah ruleti ne oynuyorduk? Dedik bir dereceli. Artı bir de şey. Free weekend var şu an. Bedava hafta sonu. Allah cezasını vermesin. Bütün giren herkes oynayabiliyor. Koreli seksi yani. Iıı, evet. Maalesef bütün arkadaşlarını bir tower atağında kaybetti ama. Aslında ben salı günü video çekmeye başladım. Ama bir bakalım Bugisoft ne yaptı? Köşkü mü banladılar? Neyse Oregon geldi de köşk mü banladılar gerçekten? What?
Evet.
Karşı taraf mı laf ediyor? Ay, karşı taraf kendi takımına laf ediyor. Mükemmel. Peki. Köşkü banladılar. Bu arada Thatcher mı Çakal mı? Çakal bence burada daha problem. Kimse oy vermiyor. Niye? Uyuyor herkes. Güzel. Rem oynayacağız. Yeni bir operatörümüz geldi. Bu operatör daha çok dikey oynayan bir operatör. Bir adet cihazı var, göreceksiniz. Yıkıyor ortalığı. Yıkarken bayağı da ses çıkartıyor. Yani öyle gizli giydiğim falan şeyiniz yok. üç armor, bir speed. üç zırh, bir hız. Operatör. Okey. Sky'a ban talep ediyorum. Yani ona kaç kez ban talep edildi bir bilsen. Bir bilsen. Ben Mira oynarım ama Clash'e var bari. Mira oynayamazmışım. Öyle cevap geldi az önce. Let's go. Mira oynamayacaksam. Hmm. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı var. En üst kat alındığında Rem'in pek bir anlamı yok. Rem'i burada... Ha belki... Yok.
Biz defansız zaten.
Yok yok. Tam ben atağı düşünüyorum. <laughs> Termosunuz güzelmiş. Pardon, su sebili. <laughs> Damacana.
Rem üst katta şöyle olabilir.
<laughs> Doğru bu arada.
Camdan çapraz atarsın cihazı.
Damacanam var.
Çalıştırırsın, yanındaki duvarı kırar. İçerideki kişiyi rahatsız eder.
Kırabiliyorlar ama onu. Arkasına vurunca değil mi?
Ama arkasından arkasından kırma, kırmaları lazım işte. Önündeki kişi kıramaz.
Önden kıramıyor mu?
Yok.
Deneriz. Deneriz çünkü. Neden olmasın? Değil mi?
Arkasında şey var böyle, Mira'nın camının altında bir şey var ya.
Mira'nın camındaki şey gibi, evet. Aynen. Kırmızı o şeylerden var.
Öyle bir tüp var.
Tüplerden var. Tüpe vuruyorsun, kırılıyor.
O tüpü patlatınca. Ne yapıyor bu?
Damacanam çok güzeldir. Teşekkürler.
A
Bomb. Protect it.
Kırmadım Allah'tan.
Ben bu riski alamam, kusura bakma. Geldi burayı kırdı gitti.
Securing wall. Sebebini bilmediğim bir şekilde F P S drop yiyorum şu an. Drop da değil yani. Biraz F P S'im düşük. Sebebini bilmiyorum.
Five seconds and counting.
Seleme ceneler. Ne?
Op four has located a bomb.
<laughs> Aleykümselam sanırım.
Get ready to engage.
Ben onu taşımaya üşenirim ya. Yo, hiç üşenmiyorum. Anca yetiyor bu arada. Yayında bitiyor bu. Bir daha dolduruyorum falan. Anca. Cam kırıldı.
Camı ben kırdım buradan da.
Ha yok yok. Pulse'un üstünden gelen var. Peki burayı kapatmamak ne demek?
Oraya gelen olmadı. Oğlum.
Güzel başlangıç. Gerindim.
Camda var bir kişi. I Q camda. Main, window I Q.
Main window I Q.
Drone vardı yanında. Sana rushlayacak o.
Farkındayım. Kendi yanımı kırmam ne kadar iyi oldu gerçekten.
One friendly operator remaining.
Langert. Sen kaldın. İçeri girdi. Injure o.
Op four, last operator standing.
Langırt'taydı sağda.
Last one was balcony.
Balkoni mi? Ha dışarıdaymış. Geldi. Şey hologramıymış o.
Abi ciddi olamazsın. Gerçekten hologram mıymış o?
Yaklaşıyor, ses var. Bomba attı. Diğer objektife girdi.
Çok geç fark ettim ya.
All friendlies were eliminated. Mission failure.
N T. September geliyor. Evet. September. Uhu. Bak bir şey söyleyeceğim. Ben çıldıracağım ama niye F P S düşük? Çok gerçekten gözüm yoruluyor şu an. Acaba acaba ekranın F P S'ini mi düşürdüm ben yanlışlıkla? Görüntü ayarlarına gel bakayım. Yo. yüz kırk dört hertz. Arkadan gerekli şeyleri kapatsam şimdilik.
Hediye olarak yüzük verdiler, kaybettim. Nereden verdiler de kaybettin? Hü. Geçmiş olsun. Bunlar buradan oynamadılar ama. Hoş geldin Kemex, nasılsın, iyi misin?
Bunu, bunu kapıya niye koymuyor bu? Ha.
Linke bas.
Ten seconds left.
Linke bas.
Five seconds left.
Doğum günü hediyesi olarak. Ay senin doğum günün geçti. Sen de Ağustos çocuğuydun.
Has yet to locate a bomb.
Doğum günü kutlu olsun Nimino. Doğum günü kutlu olsun. Nice hayırlı mutlu yıllara inşallah. İyi mi oyunlar? Benim şöyle beynimi yok etmeyin arkadaşlar.
Op four located a bomb. Protect it.
Bak çıldırtmayın beni. Acı çekiyorum ya. Hiç kolum rahat değil.
Camımı kırdı onlar.
Bir yerleri kırıyorlar da bizim bizim adam iki tane camı vurdu. Heh abi buyur.
O da.
Ölüyordum az daha.
Adam duvardan vurdu beni ya. Yok böyle bir şey.
Last operator standing.
Orada Frost Trap'i var bir tane. Biri Trap'te.
Nasıl ya? What the fuck?
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Bro.
Okay. Bir Legion deneyelim bakalım. Legion'ın artık ghoul'ları görünmez olmuyormuş. Ama çok fazla vuruyormuş. Bakalım. Hoş geldin Blue'cuğum. İyilik senden ne haber?
Ben bir kalkan vereyim size, yukarı kaçayım.
Protect the bomb.
Hey yo, chill madam. Relax, just game. <laughs> What dedin gülüm? Senin ağzını kırarım. This is not just a game. Not the just a game.
Be advised, Op four has found a bomb.
<laughs> Not the just a game. If I was you, I'd wanna be. Evet. Bugün ağzıma dolanan şarkı da bu. If I was you, I'd wanna be me too.
Atletini aldım çıkalım.
Aldım.
Ten seconds. Five seconds. Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Şimdi artık göründüğüne göre bakayım nasıl görünüyor. Okey. Alan, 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 alan vuruyor. Burayı kapatıyorum aga, hiç gerek yok. Ben de ağzımda kına gecesi şarkıları takıldı. Ülkemde şarkı takıldı. Öyle besbelli atayım da. Hoppa, oradan ses var. Close. Castle close that. Ne?
Kafası da sıktım onun. Knock half H P. We have the defuser, we have the defuser.
Diffuser burada.
Saçmalık bu arada, kafasına sıktım onun.
Op four, last stop standing.
Güzel.
Oh yeah.
Op four eliminated.
See you, baş baş sayıları çalıyor benim beynimin içinde. <laughs> O ne? İki gün sonra sarı tacım olacak. Oh be, yeşili sevmiyordum. Eee az kaldı. Nice. İyi bari. En azından defansta bir tane aldık. Rem, come here bitch. Come here boy. Yes. Bir tane yirmi dört C'si var. Eşin silahı olması lazım. Bir de L M G'si var. Zofia'nın silahı olması lazım. Bildiğim kadarıyla. Tabancasına bakmamışım bile. O kadar umurumda <laughs> olmamış.
Şey var.
Ee, shotgun'ı mı var?
Shotgun'ı var güzel.
Dur onu alalım. Heh. Okey. Shotgun iyidir. Shotgun'ı severiz. Shotgun yeriz. Afiyet. Saçma salak bir... Hayır bunu değil. Bu da bu. Heh. Ya niye bu kadar şey yaptıysam değiştirebiliyorum zaten buradayken.
Need to use your drone to locate a bomb.
Sersemletme bombası ve duman bombası var. Hmm. Duman daha çok işime yarayacak gibi geldi. O yüzden duman buluyorum.
Güzel short'si var.
Ay ay. Atarım bir ara güzel şarkı aslında.
O güzel.
Okey. Benim on altı gün var. <laughs> Az kaldı az. E? Ay, sen ne ara beş ay oldun? Az geliyorsun yayınlara, o yüzden fark etmemişsin. Oo. İzleyiciden izleyiciye söylenmeyecek laf. Abi vurmasana ne olur. Ne olur vurma lan. Vallahi vuramadı ha. Ha bir de bu ekran değişmiş evet. Statik ekranı değişmiş. Aysa hoş geldin.
Ten seconds.
Nasılsın, iyi misin? Aleyküm selam.
Five seconds. A bomb must be located and defused.
O diffuser ben.
Evet, RAM'in ne kadar yavaş olduğunu görebiliyorsunuz. Çünkü üç armor, one speed. What can I do sometimes? Benim şimdi aklımda bir oyun var, onu yapmaya çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyim? İlk defa oynuyorum. Dereceli de ilk defa karakter denemek mi? <laughs>
Camı hemen kırmasaydın iyiydi.
Çok geç.
You have located a bomb.
Logical. Kaç tane var?
Var.
<laughs> Son bir tane kalmış. Mükemmel. Kaşındım. Ama kırdım mı? Kırdım arkadaşım. Hadi bakalım. Mithat abi sendeyiz. Sifor. Of. Daha iyi bir finka görmedim.
One friendly operator remaining.
Nereden vurdu o beni? Adam gözükmüyor bile.
Op four eliminated all friendlies.
Anladım hocam. Yani ben hiç ses yapmadan orada duruyorum. Tak diye dönüyor vuruyor.
Bence güzel oynadım. <laughs> Duvar açtın mı kardeşim? Açtım. Gerisi önemli değil. Açtın mı duvar? Abi? Abi?
Ben oraya bak ben oraya bakamadım o an.
Ya açtın desene, sen niye bana yayıncı yaverliği yapmıyorsun? Görev kadınıyım, aynen öyle. Allah Allah. Açtım mı açamam. Önemli olan o. Aynen kardeşim. Açtım açtım. İç savaş çıkacak değil mi abla? <laughs> Aynen. Seyirci arasında.
Ya arkadaş bakı, bakı da almışlar ya.
İlk geldiğin yayın hakkında Dark Souls üç oynuyorduk. Aga bir Dark Souls üçten Sudenaz'ı kapmış olmamız mükemmel ya. Çok güzel oynadın. Teşekkür ederim. <laughs> Asla güzel oynamadım ama olsun. Yayın şey e, benim izleyicilerim beni o kadar güzel destekliyor ki Allah'ım.
Locate a bomb.
Benden daha iyisi yok bu arada gerçekten. Bir M V P nasıl M V P'yim lan ben? Öldüm. Basement. <laughs> Anlık Shakira'ya bağlama.
Drone has located a bomb.
<laughs> Herkes sarı oluyormuş. Herkes yeşil şu an. <laughs> Yani çok yeşil evet. Mesela ben kırmızıyım. Yo sen yeşilsin ama biliyorum. Sen gizli kırmızısın. <laughs> Fakat bunda değil evet.
Ten seconds to insertion.
Sen gizli kırmızısın. Ya ölmüşüm yok arkadan vurmuş. Öylesine oynanmaz ha.
Five seconds to insertion.
Anlamadım Blue.
Proceed to bomb's location and defuse it.
İlk ben vurdum ki. Aa, kimdi o? Botmuş. Aa. O hesap bir yıl oldu. Oldu canım, ona bir şey demiyorum.
Sol temiz.
Öyle mi?
Sol temiz.
Çok üzdü bu.
Kalkanın arkasında adam var burada.
Üzdü bu. Rem atacaktım ben.
Dur. Rana bir dakika.
Fuck, kör oldum. Tamam anneciğim, sakin ol. Sakin ol, oradan geçemiyorsun. Sakin ol. Behind us, behind us on the stairs.
Bak. Bak, bak, can you open here? Bak. Bak.
Bro, open where, you motherfucker?
You are, you are an idiot.
Interrogation, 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 interrogation.
Bak vurdu ya.
Friendly, last operator standing.
Bak tam bir salak ya. Gel şu duvarı aç diyorum, hala nereye sıkıyor orada. Sonra da öldü.
Abi bak uğraşacağına <laughs> interrogation diye bağırırken bana geleydin keşke.
Been eliminated.
Neyse.
Sana doğru geldim zaten Rana. Sol tarafımdan başkası vurdu beni.
Gördüm. Dırırı. Yenildik be.
Bakı Griffin'den reportlar mısın?
Dark Souls üç benim kapmam büyük şans be ablam. Bak nereden nereye valla. Neyse biz seni tabii ki koruyacağız. Ayrıca gel, yeri geldiğinde bayağı iyi oynuyorsun. Öyle. Ama bu el olmadı. Normalde yenildiğim maçı atmam. Ama komikti bence. Eğlendim. O yüzden atacağım. <laughs> Ram böyle bir karakter. Daha iyi oynayacağım bir map gelir. Onun da videosunu çekerim. O gelsin, ona bir merhaba derim. Ee, bilginize. O yüzden bu videoluk bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.